Yine ümmühat-ı huluktan bir tanesi iffet. Değişik şeyler irca edebilirsiniz. İsmet de diyebilirsiniz. Namuslu yaşama, iffetli yaşama. Şahsi hayatın itibariyle, aile hayatın itibariyle, hizmet hayatın itibariyle kendine toz kondurmama. Israrla üzerinde durulan bir husus. Kendini yüce bir hakikate adamış, ruhunun abidesini ikame etmeye adamış insanlar, onların en büyük kredileri itibarlarıdır. İffetleridir, ismetleridir, sadakatlarıdır, istikametleridir. İrca edebilirsiniz. Doğru olurlarsa el alem avuçların içi gibi görür onları. Doğru bu insanlar. Can bile verilir bunların uğrunda. Can bile verilebilir. Vereceğimiz şeyi verdik mi şimdiye kadar? Gördük ki okullar yapılıyor. Üniversiteler yapılıyor. Ve gördük ki bu insanlardan hiçbirinin yatı olmadı. Gemisi olmadı. İkinci bir evi olmadı. Hatta 40 senedir, 50 senedir bu işin önünde koşanların çoklarının evi bile olmadı. Hala kirayla bir kulübede oturuyorlar. Evi bile olmadı. Ben bunları söylerken mübalağa yapmıyorum. Örnek vermeden de kaçınıyorum. Bu öyle bir itibardır, sizin için öyle bir kredidir ki, bu muamelat dedim biraz evvel, Kütüb-i Fıkhiye'de bir bahis vardır, alışveriş meselesi. Alışverişte bir de ayrı bir şirket vardır, vücuh şirketi. Bunun Türkçesi itibar şirketi demektir. Adamın hiç sermayesi yok. Fakat değişik kimselerle yaptığı alışverişte öyle bir itibar sergilemiş ki kimden ne istese alıyor. Parası yok. Bana şunu verir misin diyor. Bağından bahçeden elmayı, armutu, narı, narenciyeyi verir misin diyor. Adam tereddüt etmeden veriyor. Çünkü ne zaman ne almışsa sattığı zaman hemen götürmüş, milimi milimini ödemiş her şeyi oraya. Şimdi böyle bir şirket var yani. O muamelat bahsinde vücuh şirketi, itibar şirketi diyebilirsiniz bence. Bu çok önemli bir meseledir, itibar. İffetli olma yani. Ahlak-ı aliyenin ümmahatından saydığımız hususlardan bir tanesi o da iffettir. İsmeti ona irca edebilirsiniz. Namuslu yaşama. Sadece harama girmeme, fuhşiyata girmeme, bohemliğe girmeme şeklinde değil bunu.
Vaka hani şehvet duygusu da diyor sırat-ı müstakimde. Onun da ifratı ve tefriti var. Biri hasuriyet, humudet, bütün bütün. Tevlitten işte uzak olma gibi bir şey. Öbürüne gelince haram helal demeden burnunu her şeye sokma, bu hemce yaşama mevzu. Biri ifrat, biri de tefrit oluyor bunların. Bu arada ismet mevzu üzerinde de dururken meselenin üzerinde öyle durmak lazım. Sadece şahsen aile hayatı itibariyle namuslu yaşama demek değil. Yemesiyle, içmesiyle, giymesiyle öyle bir iffet, öyle bir ismet abidesi olma. Bu aynı zamanda bir sadakat abidesidir. Doğrudur bu insan. Bu aynı zamanda bir istikamet abidesidir. Dosdoğru yaşıyordur. Sırat-ı müstakim erbabındandır. Kimseyi yanıltmadığından dolayı herkes de onlar tarafından yanılmayacaklarına inanarak sadırlarını, sinelerini onlara açarlar. Bütün imkanlarını onlar için seferber ederler. Yoksa böyle çok gürültülü başlar çok şey. Bir de bakarsınız bir gün kurduğunuz dünya başınıza yıkılır sizin. Başkaları da oh oldu derler. Ne kendi eyledi rahat, ne halka verdi huzur, yıkıldı gitti cihandan, dayansın ehli kubur. Ben şimdiye kadar 3-4 defa ihtilal gördüm ve bu ihtilallerde hep devrilenler arkasında çokları böyle dedi. Ne kendi eyledi rahat, ne halka verdi huzur, yıkıldı gitti cihandan, dayansın ehli kubur. Evet, iffetli yaşama, ismetli yaşama, onu dallandıra, budaklandırabilirsiniz. Böylece onun içine istikamette sokarsınız, sadakatte sokarsınız. Bağışlayın, namuslu yaşamayı da sokarsınız, müstahni yaşamayı da sokarsınız. Müstahni yaşama. Cennet bütün ihtişam ve debdebesiyle temessül etse, karşısına gelse böyle birinin ayağın ucuyla iter, ben buna talip değildim.